Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir lif e, yolculuğuna başladım. Şu anda takım yapmaya başladım. Ama bitirdiğim zaman size de göstereceğim arkadaşlarım. Bakın, yuvarlak bir lif. Şu an üç, altı, yedinci sırasındayım. Bittiği zaman bunu da sizinle paylaşacağım. Üstüne çiçeklerim olacak. E, papatyalarım olacak. Çok güzel bir model. E, ilk defa ilk defa göreceksiniz. Bu modelden fazla çünkü görmedim. Şöyle. Yeni örecek olanlarınız varsa ortasına altı tane zincir çekiyorum ve tam altı tane fıstık yaparak e, şu ortasını başlıyorum. Elimizi biraz sıkı tutarsak daha güzel olur arkadaşlar. Çünkü arkasında kötü bir görüntü <laughs> olmasını istemeyiz. Sonra e, yukarı arttırarak gideceğiz. Bir, e, bir videomda göstermiştim nasıl arttırıldığını. Her zaman bir tane arttırarak aralara üç tane zincir çekerek böyle lifimizi büyütüyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.